Arkadaşlar, bugün sizinle kar küresi açacağız. Nereden açılıyor bakalım. Arkadaşlar, halini bir görseniz. Keçi baralı arkadaşlar, çok tatlı. Böyle. İçinden böyle bir şey çıktı. Ben anlamadım bunun ne olduğunu. Böyle içinde kar tanesi gibi bir şeyler falan var. Durun. Bu kağıdı çekiyorsunuz. Şunu açıyorsunuz. Böyle yeşil oluyor. Ama bu kağıda takınca ne oluyor? Olmuyor yeşil. Çok güzel bence arkadaşlar bu. Ben çok sevdim. Kar küre koleksiyonuma ekleyeceğim ben bunu. Bu kadardı. Kanala abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.